Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam etmeye çalışacağız. Şimdi bir şöyle geçelim. Radyasyonu atalım. Suyumuzu içelim. Elimizde şiş kebap var. Ve aldığımız zırhlar var. En son zırhın tamirini yapmıştık herhalde. Şöyle R tuşuna bassak olur. Tamire de gerek yok. Şu an hangi göreve gideceğiz? Önemli olan bu <clears throat> yapacağımız görevler. Eski tüfekler. Kalenin cephaneline girelim. Evet, kalede işimiz bitmemişti. Bu görevden sonra kalede işimiz bitiyor. Üzerimizde bir şey var mı? Bakalım gitmeden önce. Envanterimize bakalım. 169 fazla bir şey yok. Zırhımızı atlayalım. Çok güçlü silahları almıştık arkadaşlar, hatırlarsanız. Oyunun hatta diyebilirim ki en güçlü silahları. İki tane, bir ateş lav silahı, bir de lav silahının yanında bir de Tesla silahı vardı. Bu silahlar gerçekten çok güçlü ama bunun fazla mermisi kalmadı. Daha çok şöyle bunu kullanabiliriz. Bir de giderken bize lazım olacak. Şuradan su ürettiyse atölye su alalım. Arıtılmış su onayla diyelim. Kapakçımız fazla kalmamış. Ticaretimiz şu an az durumda. Peki. Bir dakika. Arkadaşlar dışarıda kıyamet kopuyor. İki tane kedi dışarıda salınca paylaşamıyor. Öyle bir durumda arkadaşlar. Peki biz nereye gideceğiz? Kaleye gideceğiz şimdi. Şöyle bir kalemize gidelim. Kedi olayını atlattıktan sonra evet şeye gidiyoruz. Kaleye gidiyoruz. Buradaki abla bize görev vermişti. Enklav arkadaşları tokatladıktan sonra oyunun en iyi silahlarını aldıktan sonra gideceğiz. Oyunda daha değişik, yani en iyi silahlar da var.
Hey.
En son güncellemede gelen bu silahlar gayet yeterli.
This is the door to the armory. Ah, good. Looks like it might still be intact.
Ne diyor?
Door still sealed. Bastion hasn't collapsed. Trick now is finding a way in.
Do you know some way to open this door?
Açabilir misin?
Now, and even if we could blast it open, we'd probably destroy what's inside while we're at it. If you can't go through, go around. Let's have a look at the northeast bastion.
Hadi kuzey tabyasına bakalım. Ondan önce gidip bir bakalım ne varmış kuzey tabyası. Şurada bir şey var.
Burayı V tuşuna basıp hemen gireceğiz buraya. E tuşuna basınca kalkacak mı? Parçala diyor. R'ye basacağız. Burayı açtık. Tabela aşağı doğru gidiyoruz. Yalnız evet. Bu kapıdan içeri gireceğiz ama kapıdan ne var bilmiyoruz. Şu ışığımızı bir yakalım. Bu abla nerede?
Well, looky here.
Tamam abla, sen ateşinle bizi koru. Ateşinle bizi koru. Peki buraya bakalım. İlk önce şu Q tuşuna bir basın arkadaşlar. Mayın var. Alabilecek miyiz ona bakalım. Tamam, aldık. Buraya bakalım. Evet. Her yer mayın dolu arkadaşlar. Bu mayınlar çok. E tuşuna basıyorsunuz üzerinde hızlı hızlı olayı hallediyorsunuz. Şuradan beyin mantarı alalım. Beyinsiz arkadaşlar için beyin mantarı veriyor. E tuşuna bastık, onu da aldık. Burada bir şeyler var da depomuzu dolduralım mı? Önemli olan depomuzu dolduralım mı? Bakalım, yok. Sende işimiz yok. Buralarda bir şeyler var mı? Şuraya bak. Evet, şurada bir mayın var arka tarafta. Hatırladığım kadarıyla buralarda bir yerde bir tane robot bize ilişecekti. Yanlış hatırlamıyorsam. Burada bir robot bize... Şurada mayın var. Gidelim hemen alalım. Bunlar lazım olabilir. İlk tabloya. Sensiz daha mutluyuz biz. Ablayı havaya uçurmamışızdır umarım. Burada ne var? Şunları toplayalım. Ne olur ne olmaz. Unuturuz falan.
Hey, Ronnie.
Tamam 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 ablacığım, tamam. Oho Preston, hoş geldin ya. Her zamanki gibi Preston biz patlayıp çatladıktan sonra bize geliyor arkadaş. Hani yüzümüzü dönünce de hemen seninle karşılaşmak da iyi olmadı abi. Seni kim oraya koydu? Burada bir mayın var. Şurada da füzyon kor var. Bir daha bakalım. Burada bir şey yok. Şu füzyon koru alalım buradan. Nereden füzyon korumuz? Heh. Şurada ateş yakıtımız. Bizim için önemli ateş yakıtı. Şunları toparlayalım. Her ne varsa alalım. Şimdi mayını aldık. Başka bir şey var mı? Yok. Yine ablaya döndük. Oo, burada da varmış mayın. Aldık, patlamadan hemen aldık. Bu iş güzel. Oho, çavuş hoş geldin. Şimdi gideyim şu çavuşu R tuşuyla hackleyebiliyoruz arkadaşlar. Bunu kapat diyeceğim. Sonra gelip bunu buradan alacağım. Birimleri kapat. Dinlemeye de biliyor bazen bu arkadaş.
Tamam, sen protokollerini yap. Ne yaparsan yap. Ben şuralara bir bakayım. Burada alacağım şeyler varsa alayım. Ondan sonra şuradan alacaklarımızı alalım. Onun protokolü falan şimdi umurumda değil. Şu neymiş? V tuşuna basıp acaba robotu parçalayabiliyor muyum? Olmadı o iş. Nasıl halledeceğiz bu işi? Erişilemez. Niye erişemiyoruz abi? Sen bir dene.
No, that was a...
Ha, konuşmamışız yukarıda. Buraya girmemiz lazım. Erişilemez. Bunu çalıştıracak mıyız yani? Bunda mı yani? Ben bunu kullanmak istiyorum. Tamam ablacığım, ben bunu hallettim. Sen şuraya git, odaklan. Yok, kusura bakma dostum, seni patlatmak zorundayım şu an. Sen Preston'la şeyi havaya uçururken, ablayı havaya uçururken yani bunu patlatmamız gerekiyor herhalde, bilmiyorum. Yani bu baş belasıyla baş belasından kurtulduk. Hadi ablacığım açarsın. Robotu yok ettirdin bize abla ya. Seviyorduk. He, robot patlamasından biraz hasar almış. Preston şu senin ayağın mı lan? <laughs> Preston'a bak ya. Ulan ne adamsın Preston. Hadi abla, hadi aç. Ablamız çok nazlı.
United we stand.
Ne yapalım biz buna?
Yeah.
Kayış giydirelim. Kayış da daha verimli olacaktır bu arkadaş diye düşünüyorum. Güvenlik kapısı kontrolleri tamam, hallettik. Şurada bir şey var mı alabileceğimiz? Yok. Peki abla, niye geldik biz buraya şimdi?
Explains all.
Ne var? Buradan şarapları almaya mı geldik? Şarap mahzenine mi geldik? Ne yap? Ha, general. Generalin üniforması var. Generalin üniforması fena değil arkadaşlar. Biraz savunma veriyor. Açıl susam açıl. Ha, tamam. Ne bulduk şimdi? Burada bir şeyler var. Şu toprak halloluyor mu acaba? Bir bakalım. V tuşuna basalım. Yok, burada bir şey yok. Kapıyı açalım. Ne varmış burada? Peki. Havan topu malzemeleri var. Plan proje var. Bunları aldık. Şu Tesla bobinlerini alalım. Flatman'ı alalım. Ya Flatman bize lazım değil. Şu Tesla bobinleri bizim işimizi görüyor. Şunlar var. Bu var. Hadi bakalım abla, söyle bakalım.
Artillery?
Great big.
Tamam, halledeceğiz. Bize şimdi birazdan emri verecek. Şunu yap diyecek. Biz de yapacağız. Olay bitecek arkadaşlar. Bu arada burada ciddi malzeme varmış. El bombaları, taktiksel mayınlar, kötü su, iyi su. Şu füzyon hücreleri çok lazım. Bu ne? Bunlar lazer taretler var. Lazer taretleri kurabiliriz ama elektrik seviyemiz yükselmesi lazım. Elektrik seviyemiz şu an lazer taretleri kuracak kadar yeterli değil. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Peki. Ablayla tekrardan konuşalım.
Bakalım bize ne diyecek?
You get some artillery built, we'll...
Kaleye top inşa et. Tamam. Hemen. Hemen hemen hemen. Hiç şey yapmayız. V tuşuna basar gireriz. Nereye istiyorsun ablacığım? Kaç tane top istiyor? Şimdi şuraya top çıktı arkadaşlar. Büyük havan topu. Buralara birer tane koymamız gerekiyor. Görevin esasıyla. Bunlar ne işe yarayacak? Aslında çok bir işe yaramıyor arkadaşlar. Yani ne yalan. Çok bir işe yaramıyor derken hiçbir işe yaramıyor. Ama kaç tane kurmamız lazım bunlardan? Niye böyle tam oturmuyor ki? Heh, şöyle koyalım bir tane. Kaç tane istiyor abla? Bakalım görevi. Kaleye top inşa et. C özet göster. Tamam. Nereden başlasak nasıl anlatsak diye bir yol. Peki. Gel bir tane kur. Hastayım. Az önce girdik ya işte şey. Kaç tane kurmamız? Peki. Ya büyük ihtimal bu şeylerin hepsine top kurduracak bize. Boşalttığımız yerlerin hepsine gideceğiz. Topları dikeceğiz. Öyle hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Şuraları bir kaldıracağız ilk önce ortadan. Bunları yapıp yerine topları inşa ediyor olacağız. Ve bundan keyif almamızı istiyor. 2 numarayı hallettik. Şimdi karşı tarafa gideceğiz de 4 tane top yeterli oluyor herhalde. Bu topların başına adam koyunca bu havan toplarıyla ateş edip bizim savaştığımız bölgelerde o elimizde sis bombaları olacak. Sis bombalarını alıp ne yapabiliriz? Buradaki arkadaşlar vasıtasıyla <clears throat> o bölgeyi bombardıman altına alabiliyoruz. Buna gerek var mı? Bazı yerlerde mesela şey var. Bu silahşör plazası var. Silahşör plazasında bu önemli olacak. Buraya kurabiliyoruz. Bir tane de buraya kuralım. Bir tane yeterli herhalde. Buraya bir tane kurduk. Arkaya kurduk mu? Hatırlamıyorum. Kurmamışız. Bir şey kaldırmışız. Evet, tamam. Şöyle kurduk. 1, 2, 3, 4 tane kurduk. Daha bir şey istiyor mu? İstiyor büyük ihtimal. Bakayım. 1, 2 tane top, 3 tane top kuruldu. 4 tane top kurduk. Abla daha ne istiyor? <clears throat> Eski tüfekler sahil. Tamam, topları tüfekleri kurduk. E'ye basıp kurduk. Tamam. Kaç tane top kuracağımızı yalnız yazmamış abla. Gidip konuşalım. Belki bir tane daha isteyebilir. Kurduk ya ablacığım ya. Gözünün önünde mi illa kurmamız lazım? Al. Nerede bu abla şimdi? Ha, bir tane kursak yetiyor herhalde. Bir tane adam yönlendirdik ona.
Ah, gosh darn, it's good to see artillery here again. So here's the thing about the big guns. They can't fire
Yani birini yerleştirince tamam, biz 4 tane kurduk yine. Yukarıda top varsa şuraya bir çıkabilirse.
target fire on your
Buna da bu adamı sabitleyelim. Tamam. Bu Minuteman'e de topa görevlendirelim. Tamam. Bu da görevlendirildi. Peki başka kimi görevlendirebiliriz? Şu çiftçi abiyi görevlendirelim.
Birisi atandı. Peki başka kimse var mı? Gel ablacığım, seni de şu en sondaki topa görevlendirelim. Yani 5 tane toptan atış yapılacak. Evet, tamam. Şuradaki topu da aşağı indirmiştik biz. Onu da tekrardan yukarıya çıkartabiliriz. Neden olmasın? Veya burada şey yapabilir. Herkes topların başına gitsin. Peki 10 kişi diyor. 10 kişi nerede acaba? Buralarda var mı o 10 kişi? Sen de şuraya görevlendir. Şu an defansı güçlendirmiş oluyoruz. Havan top. Gel bakalım. Şimdi ya bir de buraya arkadaşlar şu garibanlara bir yatak yapalım. 10 kişiler, 5 yatak var. Nöbetleşe yatıyorlar. Şurada boş bir yer bulalım.
This is Radio Freedom, the voice of the Minutemen. It's 7 a.m. Nothing to report.
20 kişiye kadar dolmasını bekliyorum ben buraların arkadaşlar. Şöyle lavaboya da çok yakın ama yani arkadaşlar ne yapayım? 16 nasıl olsa asker lazım. 19 kesin doluyor da 20'sini 21'ini bilemeyeceğim. Hadi 21 kişinin geleceğini farz edelim. Şunları kaldıralım.
This is Radio Freedom.
Tamam artık. Güzel güzel yatarsınız diye düşünüyorum.
Nothing to report at the moment.
Yeni gelenleri de çiftçilik olarak atasınlar. Şimdi biz bu ablanın dediğini dinlemek zorundayız sonuçta. Bu ablayı da bulacağız. Hedef bölgeye sis bombası at diyor. Burası hedef bölge ve sis bombası at diyor. Peki. Şimdi envanterden silahlara geliyoruz. Sis bombası bulmamız. Tamam. Alt tuşuna basıp tutuyorsunuz, bırakıyorsunuz, oraya sis bombasını atıyor. Sis bombasını attığınızda mavi bir duman yükseliyor şu ileriden. Gördüğünüz üzere şimdi orayı cehenneme çevirmesi lazım ateşle. Bakalım neler olacak. Şimdi arkadaşlar çalışıyor. Peki attık sis bombasını. Bir tane geldi. Bir tane geldi.
3 tanecik. Tamam, bu işi de hallettik. Niye 3 tane geldi bu arada oraya? Onu anlayamadım. Kaç tane kurduk? Biz 5 tane kurmuş olmamız lazım. Veya en kötü 4 tane. Ha, yine vuruyorlar oraya. Oo. Ciddi bombaladılar. Hepsinin başında adam var mı? Şurada bir tane kişi var. Yok. İptal et. E diyelim. Şu topun başında kimse yok galiba arkadaşlar. Oraya bir gidelim. Bunlar o yöne doğru çevirip ateş ediyorlar. Ciddi bir ateş şeyi bize sağlıyor. Evet, bunu da çiftçiliğe atadık. Ve sonucu gördük. Yani sis bombaları da bu şekilde kullanılıyor. Fakat bu toplarda adam olmazsa biz bunu kullanamıyoruz. Bunların başında adam olması lazım. Yani şeye de kurabiliriz bunu. Ana merkezimize de kurabiliriz bu silahlardan. Dolayısıyla o bölgeye ne yapıyor? Ateş ediyorlar. Kaleden top ateşi desteği sağlamış oluyor. Peki sis bombası attım. Bunu hallettik. Şimdi bizim abla var mı konuşacağımız? Burayı sürekli ateş altında tutuyorlar herhalde. Bilmiyorum nasıl oluyor da. Preston'la konuş.
Hey.
What is it?
Preston, ilk seni yanımda taşıyorum adam.
I've got to hand it to you, General. You've really turned things around for the Minutemen. I never thought I'd see the day that the Minutemen had artillery support again. We should see about building them at all our settlements to expand our coverage. And Ronnie Shaw returns. She's something else, isn't she?
What do you think of her?
People like her. She comes across pretty hard-ass, but she's one of the good ones. I'd heard stories about her from the old-timers, but I didn't know she was still around. The fact that she's come back to the Minutemen means we must be doing something right. I'll let you know if I hear of any settlements that need our help. In the meantime, make sure to offer help to anyone that needs it. That can only help our cause.
Peki konuşalım.
Hey.
Do you have a minute?
Sure, go ahead.
When we first met, I admit, I had my doubts about you, but you've done nothing but impress me. You're just who the Minutemen needed to bring us back from the brink.
Thanks. That means a lot coming from you.
You've probably realized by now how important the Minutemen are to me. When I was a kid, the Minutemen were my heroes.
They were the only good guys around, really. When I turned 17, I joined up with Ezra Hollis's company. He was one of the good ones. Really believed in the old-time Minuteman way. We had a few good years there. I felt like I was part of something bigger than me. Like I was really helping make the Commonwealth a better place.
It sounds like you were really making a difference.
I think we were. I know we were. But obviously it didn't last. I'm sure there was a lot I didn't see or know enough to pay attention to. You know, the politics and rivalries and bad blood between the different groups. I guess General Becker was able to keep a lid on it, keep everyone more or less on the same team. But after he was killed, it all came out in the open. I couldn't believe it at first. These guys were supposed to be Minutemen. They were supposed to put their duty to the people ahead of everything else. You probably think I was pretty naive, huh? I guess I was. Still am, too. Even after everything, I still believe that the Minutemen can be what I always thought they were. The good guys.
Why are you telling me all of this?
I guess I'm just trying to say thank you, if that makes any sense. Thank you for being different than most everyone else I've run across. Anyway, I appreciate you taking the time to listen.
Yani gitmeliyim Preston.
I've got to go.
Yeah, I'm done.
Gitmeliyiz daha doğrusu.
We probably better get back to it.
Yani göreve gitmem lazım Preston. Senin de benimle gelmen lazım. Ama bu sonradan gelişler olmuyor. Peki. Ne yapabiliriz? Hadi şunların yağmacı problemlerini çözelim.